Hah Şengül Hanım. Ya bana bir bardak su vereceğim mi ölmüşlerine rahmet?
Ben sana bir bardak suyu veririm de öncesinde senin bana bir söz vermen lazım Akif Bey.
Hadi buyur. Ya bir bardak su istedik yine borçlu çıktık. Ne sözü vereceğim acaba? Buyurun dinliyorum.
Ben bu evde senin bilgisayarından Oğulcan'ın görüntüleri izlediğini biliyorum. Ah, Leyla denen kız o videoyu izledi diye öldü. Oğulcan da şimdi görüntüleri gördü. Vallahi onun kılına zarar gelirse gelir senden hesap sorarım ha Akif Bey.
<laughs> Sen ne diyorsun Şengül Hanım, Allah'ını seversen? Olur mu öyle şey ya? Ha ben Oğulcan'a bir şey yapar mıyım? Sence saçmalama Allah'ını seversen.
Ben yine de demiş olayım da sen aklında tut. Sen nasıl çocuğunu koruyorsan ben de çocuğumu koruyorum. Bana bak, Oğulcan'ın kılına zarar gelirse seni de yakarım ha, bu evi de yakarım.
Tamam, tamam, tamam sakin ol. Tamam yok öyle bir şey yok zaten, öyle bir şey yok ki. Nasıl öyle bir şey olabilir? Aa!
Al suyunu da iç, hararetini bastırsın.
Ne oldu lan az evvel?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.